Kime deli diyorlar? İşte bu kitaba deli kitabı diyorlar. İşte bu kitaba deli kitabı diyor. Mezhepçi tarikatçılar, ehli sünnetçiler, sünnet ehli olmayanlar. Bu kitabımız Kur'an. Ama sen anlamazsın. Büyük kafalı adamlar anlar diye iman ettirmişler. Mezhepçi, mezhepçi ve tarikatçı insanlar. Ayrı ayrı yollara bölünmüşler, ayrı ayrı grup grup olmuşlar, bölük bölük olmuşlar. Bu Kur'an'ı ellerinden geldiği kadar saklamışlar. Çocuklarımızı onlardan uzak tutun. Çocuklarımızı onlardan uzak tutun. Onlara teslim etmeyin. Teslim etmeyelim. Çocuklarımızı Kur'an anlaşılır diye iman ettirelim, inandıralım. Bu kitap açık diyelim. Bu kitap fusilet diyelim. Bu kitap sapasağlam diyelim.